Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka C S G O Jailbreak videosunda sizinle beraberiz. Koç T V fan sunucusundayız. Aslında bu işte benim sunucumdu arkadaşlar. Hemen ona bir açıklama getireyim. Benim sunucumda artık Koç abinin oldu. Ben hani yaşanan ufak tefek böyle tatlı olaylardan dolayı hani güzel bir şekilde sunucu adresiyle yolumuzu ayırmaya karar verdik. Hani aramızda bir sıkıntı yok. Sunucuda siz eğlenin, hani siz bu sunucu kapanacaktı. Kapanmasın. Siz eğlenin, mutlu kalın diye Koç abi kendi üstüne aldı sunucuyu. Ben yeni bir sunucu açacağım, ProPublic. Hemen geçelim. Uzun süredir jailbreak videosu gelmiyordu böyle. Jailbreak görenlerin gözü yaşlı, ağlamaklılar. Neyse. Bu arada arkadaşlar iki saniye ayırıp böyle deli bir like bekliyorum jailbreak'e. Ciddi anlamda şöyle bir üç bin dört bin like gelirse çok mutlu olurum. Ve jailbreak'in devam etmiş olmasını sağlarsınız. Yani bir güzel bir like bekliyorum sizden. Bugün sizlerle komut vereceğiz. Hop. Hazır mısınız? Restart atıyorum. Melihler ölmesin. C T içinizden biri adını Melihcan Şahin yapsın. Ölürseniz restart atarız. Şşş. Easy book. Tamam. Şimdi kaçmaya çalışan. Ağzına sıçayım. Beyler çıkmayın silah odasından. Burada durumlar hiç iyi değil. Ne var la? Ne var? Ne var? Ne var? Cyber katliam. Oğlum üstümden gelmesin. Ne var? Of abi. Abi katlettim katlettim. Pis nazi yazıyor. <laughs> on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir. Bu ara oraya da hook'la gelmedim. Şu şeyden uçarak geldim. Beyler çıkmayın buradan. Çıkmayın buradan. Çıkma. Silah odasında kal. Benim dört rev hakkım var biliyorsunuz. Sunucumuzun yeni kuralıymış. Ben de yeni öğrendim. dört rev hakkı varmış. <laughs> Oha. Kardeş ne yapıyorsun? Kafama geldi. Abi öldüm, rest nedir ya? Abi sen niye sen niye ölmüyorsun? Abi yirmi iki vurmuşum. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir redim. Yok kanka rest yok, şaka yaptım. Abi savaştayım, ölüyorum. Çekilin. Açılın. Dın dı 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 dı. Selamünaleyküm. Abi bir düşeydim. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir redim. Üçüncü revlenişim oldu. Bir hakkım kaldı. Ben M dört kullanamıyorum ama olsun. Burada.
Ya ağzını. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, öldüm. Tamam. Evet, gizli silahımı ortaya çıkarmanın vakti geldi. C T'ler. Abi çık dışarı. Çık ananı satayım. Çık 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 çık. Go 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 go. Kapıdan kapıdan. Go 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 go. Aç kapıyı. Go go go. Kardeşim smoke atmışlar. Bir çıkaydık. Ağzınıza sıç. <laughs> Niye bomba atıyor? Niye? Aa, Melih ölmüş. Melihler ölmüş. <laughs> Tamam tamam bir sıfır. bir sıfır şaka. <laughs> bir sıfır bir sıfır. Şimdi T, o kapıyı açtırtmayacağım size. Açtın geldi mi? Vur abi vur vur, şuraya gidiyor bak. Nereye gittin lan sen? Selamünaleyküm. Melihcan öldü resmen. <laughs> Oğlum herkes adını Melih yapmış. Alo. <laughs> Aa bu maskar mı? Aa maskarı öldürdüm. Za bokumu ye. Şimdi ne oldu lan? T. Altın kuralınızı elmek, yüzünüzü arka duvara yaslayın ve donun. Yap abi, yap abi, yap abi. Yapmayan herkesi vurmaya başlıyorum bir. elli dokuz yirmiden sonra vuruyorum. Ben vuracağım lan, çıkın. Çık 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 çık. Arka duvarı olmayan hücre. Don boz, yüzünü demir tellere yasla don. Free yazanlar videodan izlersiniz free olmadığınızı. Yüzünüzü abicim ben vuracağım sadece. Çıkın. Ananı satayım. Bu... Ha, ölmedi. Tamam. Te can vereceğim lan dur. H P T yüz. Sen öl. Sen de öl. Siz ikiniz ayaktasınız. Bu ne lan ben? Ananı satayım, samak atmış yaratık. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Komik mi? Silahım nerede lan benim? Ben de diyorum buradaki yeşillik niye, bir mi osurdu? Evet, çok saçma bir düşünce olduğunu şimdi fark ettim. Çekil. Dondasın. Yaratık. Dondasın. Köpek. Dur. Açılın, ben doktorum. Bakayım. Tamam. De kapınızı açıyorum. Güzel lan, yirmi iki kişi eledik. Nice. Açtım. Lan sümüklüler. Var mı isyan yapacak? Hadi hadi, yemiyor mu? Ha? Hadi. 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 Ananı satayım, free gitti. Revleseniz adamı. Hakan'ı revleseniz oğlum. Respawn Hakan.
Re relendi mi lan adam? Neyse. Şş, oğlum ne yapıyorsunuz orada? Başkan. Alo. Bak sonra boş öleceksiniz. Vallahi C T bana atarım. Dondasın lan. Hırım. Şimdi T. Don boss. Herkes paint'im olmadan çizemediğim yere bir dakika. Bind Z artı çizgi. Ünlem çizgi. Tamam. Paint'le çizdiğim tahta çitli kapıya geçiyorsunuz. Go go go. on beş saniyeniz var. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Vurmaya başladım. bir. Geçsene abi. Vurmaya başladım. iki. Vurmaya başladım. üç. Oğlum oraya kaç tane sticker atmışsın? Bu sticker hoşuma gitti. Şimdi siz ezikler. Tam en arkaya yapış, en arkaya, en arkaya. Önde duranı vururum. En arka... Ananı satayım. Ne bomba atıyorsun? Ben sana bomba atıyorum mu? He? Atıyor lan, dur lan şimdi öldürler mi öldür ananı satayım. Kardeş niye öldün? <laughs> niye, niye öldün Vic? F et D yüz. Ananı satayım. Abi sıkmayın bana. Şimdi T. Bak şu çizginin üzerinden takip et abi, takip et, takip et, takip et, çabuk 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 çabuk. Hareket infazınızı ve tahta duvar dışı infazınızı bozdum. Takip et, takip et, takip et. Donunuz yoktu zaten oğlum. Gel şuraya. Gel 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 gel. Bir dakika bir şey diyeceğim. Gel. Takip et, buradan gel, buradan gel. Gel bir de hop. Tam çizgiden takip et, takip et, takip et. Tam çizginin üstünden takip et, takip et. <laughs> Takip et. Takip et. Orada çizginin üstü mü? Takip. <laughs> Ya. Evet, şunu relesenize. L V V O. Aldım. H R S. Bu ses benden çıkmadı. L V V O. Yazın tamam. Lan lan. Kardeş sen ne kas? Oğlum bu kaslı adama ayı koymuşsun, çok tuhaf gözüküyorsun ha. Akraba evliliği gibi gözüküyorsun. Git değiştir. Bu ne? P şeyim grabım da yok. Takip et beni. Paint'i daha doğrusu. Gel. Şu paint çakıl yola girdikten sonra çakıl yol. Çakıl değil mi bu? Bu saçma sapan bozuk yol dışı infazınız var. Geç. Şu duvara geç. Tamam, iç içe durma infazınız da var. Zıplama lan hıyar. İç içe durma infazınız da var. Geç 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 geç. Dur dur. Tamam. Evet vur. Geç. Oğlum adam zeki lan. Hiç girmedi, infaz da başlamadı. Niye vurdun ki? Kimdi o? Cake make bir şeydi. Kage mage bir şeydi. Neyse. E tamam da adam girmeden başladı. Adam, ben girdikten sonra şey dedim. Kage'ydi lan Nick'i. Hok. Hemen ben diyorlar. Dur. Şimdi.
Oğlum ışın... Aa! Yaratık. Ben bir can doldurup geliyorum. <gasps> İsyan yemedik. Easy. Şimdi ben bir gizli silahımı ortaya çıkartmam lazım arkadaşlar. Böyle olmuyor. Tamam. Şimdi ismini söylediğim otomatik hiçbir şey bozma gel. Sessiz gel abi. Sessiz King on altı on. Gel abi. Altın kralını boz gel. Gel gel buradayım. Ünlem W benim. Alo. Şş, gel. Bak kafamda bir şey var. Gel. Gel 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 gel. Atla abi. Paraşüt yasak. Atla. Mal. <laughs> Abi ya. Oğlum ne yapıyorsunuz bu? Aa! Adamlar ayaklandı lan. on dokuz sekiz yedi altı beş dört iki adım. Vurun ulan. Kill them all. Burn them all. Molotov falan atın. Silah bulundurma infazınız var. Evet, A P'yi almak zorundayım. Çekilin. Silahı eğer şimdi o deliğe atarsanız affederim. Bak sil silahı o deliğe atarsanız affederim. T-Don, T-Don hareket eden ölür. Kardeş dur, anlaşabiliriz. Ne oldu lan? Dur şu silahı bir daha vurayım. Selamlık silah. Abi silah bozuk. Şimdi silah olanın çükü düşsün mü lan? Oğlum bu silah. Oğlum bu silah niye bu kadar ağır ya? Tamam. Şş, gidin kaçakları arayın. Bakayım iki, dört, iki, dört, altı. Ya bir kıpırdama sana. iki, dört, altı, sekiz. Kaç kişi? iki kişi kaçak, gidin bulun. Şimdi bu şey her şeyi boz gel kardeşim. Abi adama gel dedim <laughs> daha ben atla dedim sana, niye üzerime koş? <laughs> Respawn push. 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 Hazır mısın? Her şey bu yasak. Paraşüt basmak yasak. Oğlum zaten canlısın. Rev yazıyorsun. Sen nasıl bir kafadasın? Canlısın. Rev yazma artık. Geç. Atla aşağı. Paraşüt yasak. Kazandı lan. Silahı da attı. Ay seni yerim. Dur şimdi şöyle aşağı. Ne mi? Bomba attın. Ah, bomba attın. Bu bir isyan mıydı? Bir de love yazdı bana. Ah, love yazmayı da bilmiyor. Love yazdı. Ah. Bu bir isyan girişimi mi? Ha? Ha? Ha?
Darbe. yetmiş altı dar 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 darbe dar dar. <laughs> Bu kim? Jomik gel. Sabahtandır bu şarkıyı söylüyordum zaten. Atla. Ben senin donunu bozmadım ki, sen niye atladın? Melik gelebilir. Domboz gel. Melik gelebilir. Hadi. <laughs> Abi ben bu adamın ismini söylerken bile komut uygulamış oluyorum. Kardeş sen çok zekisin ha. Adını Domboz yapacaksın aslında. Domboz gel diyecek. <laughs> Beyler bak benden size taktik. Adınızı Domboz yapın. Komutçu Domboz gel diyecek. Herkes Dombozacak. <laughs> Atla kardeşim. Gerçek adım Melik. Tamam kanka, gelebilirden bahsediyorum. Aa! Evet. No. Gülme komşuna gelir başına. on dokuz sekiz yedi altı beş dört iki öldüm. Lan ne bitti, bir kere öldüm daha. Aa bitti diyor bir de utanmadan. Tabii bir kere öldüm lan. Ah. Sen kimsin? O Mert gel kardeşim buraya. O Mert. O Mert A F K mı? A F K'daysan kafa salla. Çabuk. Vurdum bir. Vurdum iki. <laughs> Dondaydın. <laughs> Cyber Libya. Domboz gel kardeşim. Gel gel gel. Gel tam ucuna gel bak. Atla dediğim an atlayacaksın, tamam mı? Bir saniye geç kalsan vururum. Bekle. Paraşüt yasak, atlama. Aa! <laughs> Atla. E geç kaldın. Tamam lan gel, bir şans daha vereceğim sana. Respawn. Hiç geç kalmayacaksın birader, yok öyle. Gel. Livio. Aa ben size infaz bozmadım değil mi? Ben sana sadece domboz dedim, ağzına sıçayım. Baba nasıl kaçıyor bak. E kanka. Taş ne git. Anam satayım. Ben seni vurdum mu? <laughs> Ya izleyenlerin kulakları gitti şu an. Özür dilerim. on dokuz sekiz yedi altı beş dört çıkıyordum. Ah Heres bana attım yanlışlıkla. <laughs> Kardeşim. <laughs> Yemin ediyorum yanlışlıkla attım. Dedim ben niye burada doğdum. Tamam. <laughs> Sen, sen kimsin? kırk sekiz Çınar Özdemir. Gel kardeşim. Domboz infaz boz gel. Bak yapman gerekeni gösteriyorum. Bıçaklarsan küfür ederim. Buradan gel. Şu yandan izle beni. Tamam ama atla dediğim an atlayacaksın bak. Buradan geliyorsun, atla. Oo. Kardeş sen nasıl becerdin onu? Cyber Baba Pro. Bu kim? Stop ne? Domboz gel kardeşim.
Atla kardeşim. Altın kralını da boz. Evet. Ben zaten bu adam hayır altın kralı varken artı infazı varken ayağa kalkıp gelmesinden zaten <laughs> bu adamın öleceğini anladım, ben vurmayayım dedim. Elim kana bulanmasın. Osas gel kardeşim. Domboz gel. İnfaz da boz gel. Altın kural da boz. Ulan bir kişi nerede? Sen burada ne işin var? Şimdi geldin mi? Gel tene, tamam atla hadi atla. Hadi atla. You can do this. Bak bence öyle yap. Helal lan. Gelin ikiniz. Size bak abi var ya, aklıma çok güzel bir oyun geldi. Bu oyunu daha önce oynatan yoktur. İddia girerim. Gel. Geç şu duvara. Geç şu duvara. Geç şu duvara. Geç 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 geç. Geç geç duvara geç. Deveci oynuyoruz. Nasıl fikir ama? Hem de bak bu cüce, bu deve. Bu cüce, bu deve. Deveci oynuyoruz. En son yapan ölür. Çık lan. Oğlum niye herkeste ayı kafası var lan? Kaldırın bunu sunucuda. Vurasım gelmiyor. Tamam deveci oynuyoruz. En son yapan ölecek cüce. Lan çık. E sen niye eğildin? E bunun hangisi hangisiydi? Ağzınıza sıçayım bir kıpırdamayın. <laughs> Hangisi hangisi? <laughs> İkisi de böyle birbirinin içine gir çık gir çık yapınca karşı yapmayın. Don't do that. Tamam biriniz en sağa biriniz en sola geçin lan. Çık şuradan. Çık. Geç lan şuraya. Tırıbırı. Şuraya geç. Oraş. Tamam şimdi. Dur lan orada. Kıp kıpırdama vururum. Tamam T. Şu çizgi şuradan çık şuradan çıkma infazınız var. Tamam. T D V J oynuyoruz. En son yapan ölecek cüce. Tamam bir kere en son yaptın. Push et. Deve. Bir daha en son yaptın. beş hakkınız var. Bana bakarak şey yapın. Bana bak bana bak. Cüce. üç oldu kardeşim. Mal. Push et ismini biliyorum. Zeki. Çıktın oradan. Ölü lan sen.
Last request activated.
Sen kazanma. Gel kardeşim. V S atalım. Benle yaz. Skin takibi de isim takibi attım. <laughs> Gel, gel buraya. Gel kardeşim. Skin takibi. Takip nerede? Hani tı tı. Ne yaptı? Amacın ne? Kardeş karşıya geçeceksin. Tamam sen orada kal. Gel. Yaz ve seni. Ne yazdın? Bıçak mı yazdın? Ha, sil. Ne yazdı lan bu? Bir daha yollasana.
Tamam. Dur hileyi açayım. Görüşürüz. <laughs> Hayır şimdi izleyenler gerçekten hile var sanacak. Gerçi izliyorlar, nasıl hile var sansınlar ki? yetmiş altı dar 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 be dar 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 be. Yeter mi bu kadar? Kaç dakika oynadık biz? Lan! Evet, isyan yedik kardeşim. Şimdi T T Bence isyan yapmazsanız kazanırsınız. Ha, kapıyı açmadı. Sen cansın lan. Sen var ya adamsın, gel. Seni ödüllendireceğim. Gel silah odasına, istediğin silahı seç. Gel. Gel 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 gel. Gel. Lan silah odasına gidebilirdim. Ağzına sıçayım. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki dedim. Beyler gizli silahımı ortaya çıkarttım. Ölmeyin ölmeyin. C T silah odasına çekil. Nereden sık? Ah. Puşet. Seni vurmam lazım. Ses nereye gidiyor? Ses ses nereye gidiyor ses? Ah. Adam yanarak öldü. Adam biliyor mu lan? Sıkmaz mısın artık? Robotun içindeki anlaşabiliriz. Ne ağzınız. on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir dedim. Ha, oradalar mı? Temizledim karşım.
Ağzına sıçayım maskar. on dokuz sekiz yedi altı beş dört yedi. Kaçıncı ölüşüm bu benim? üç müydü? Üçüncü revlenişim miydi bu? Ne sıkıyorsun lan? Ne sıkıyor? Ananı satayım. Özür dilerim. <laughs> on dokuz sekiz yedi altı beş dört yedi. Be C T çık abi dışarı, vur hepsini. C T go. C T go, C T go, C T go. Silah odasında dura-, durmak yasak. Go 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 go. Ağzına sıçayım. Bence biz kazandık. Ne dersiniz? Hayır, Melih ölse restart atacaktım da ölmedi. <laughs> Ulan ya. Neyse. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.